Sana buraya uğrama dedikti muhtar. Ne istiyorsun yine?
Keyfimden gelmedim. İşler karıştı.
Karıştıysa ipleri ben çözerim. <laughs>
Neler oluyor anlatsana.
Gelecek olan malların üzerine Sabri oturacakmış. Bizim malları kendi deposuna indirecekmiş. Öyle olursa dökülmüş mısır koçanı gibi kalır, para yerine hava alırız patron.
Ben hava istemem, para isterim. Babamın paralarını kimse alamaz. Sabri kimmiş? Arkadaş ben şimdi gidip onun anasını, avradını...
Sakin ol patron, hallederiz. Hamdi, sen git bizim depoyu garantile. Biz de yarın Sabri'nin deposuna gider, kendisine gereken dersi veririz.
Yahu amca, Sabri bu dersleri mektepte okumuş olmasın? İstersen değişik bir ders verelim.
Alo, ben komiser Reşat.
Yarın Haliç'teki Kartal Kum deposuna büyük parti kaçak mal indirilecek. Saat on birde. Orada olursanız kaçakçıları ve ortaklarını kıskıvrak yakalayabilirsiniz komiserim.